Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'taki evimi size göstereceğim. Gidiyorum şu an. Karşıda hiçbir şey görmüyor olabilirsiniz. Ama birazdan göreceksiniz. Heh. Şimdi beyaz çatılar var ya. Orası. Kapısı neredeydi lan bu evin? Heh. Koş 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 koş. Bakın. Böyle taşlıkla başlıyoruz. Böyle bir dakika duymuyor olabilirsiniz. Bırakalım zil sesi. Açtık. Yatak odam. Ne oluyor lan? Burası da oyun odası. Bakın. Burada da P S beşim var. Burada priz var, satranç var. Hiçbir arkadaşım olmadığı için tek oynuyorum. Neden? İyi, ayağım çok fena kaşınıyor. Bu ne? Ha, fırın, ocağımız. Evimi de... Ya zombi! Bir dakika. Gel lan buraya zombi! Anam. Tövbe. Yat aşağı. Arkadaşlar evimin dış görünüşü de böyle. Evimi beğendiyseniz e, yorumlara yazın kaç puan diye. <laughs> Zil sesini çok sevdim. E, evim siz bence on numara. E, on üzerinden verin. on üzerinden veya yüz mü olsun? on olsun, on on. Bir dakika. Ha. on üzerinden verin puanımızı. E, giremiyorum. Böyle. Şunlardan oyun. What the hell? Rengi değişti. Ne diyor oğlum? Oynayamıyoruz. Zırhlar da var bu arada. Dart da var. Bir sürü şey var arkadaşlar. Bence on numara. on üzerinden verin puanınızı. Hadi yorumlarda görüşürüz. Yanlışlıkla durdurdum. Bye.